Evet arkadaşlar, bugün Amber Alert oynuyorum. Daha önce bunu bir defa oynadım. Ama bu sapıklar, bu manyaklar bizim polis herifi hemen öldürüyorlar dostum. Kafasına sıkıyorlar, bıçaklıyorlar daha doğrusu. Bunlarda silah yok doğru dürüst de bıçakla bıçaklıyorlar dostum bizi. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriyoruz. Onların canlarını okuyacağız. O gerizekalıların beynini patlatmaya giriyorum. Evet arkadaşlar, başla diyelim. Bunlar böyle insanları öldürüyor, gördüğünüz gibi nasıl öldürmüş bak. Böyle bir grup, sapık grup. Biz de geliyoruz polis, bak oradan geldik. Adam camdan bakıyor. Geldik dostum, hiçbir şeyden haberimiz yok bizim, tabii kurşunlarımız var. Dostum burada neler oldu falan diyor işte. Bakınıyor böyle. İlk bu evden başlayacağız. Son eve kadar gideceğiz. Evet arkadaşlar, bu manyaklar buraya gelmiş. Herkesi zıbartıp gebertip. Bak burada karıyı öldürmüşler, atmışlar suyun içine, bak görüyor musun pislik herifler. Adi şerefsizler bak. Şerefsiz köpekler. Evet, açalım kapımızı bir dakika. Evet, giriyoruz içeri, bak ne yapmışlar bak. Bak. Bak adamı ne yapmışlar <laughs> şerefsizler. Aşağılıklar. Sara yaşıyor olabilir diyor. Tamam, yaşıyordur o zaman oldu. İçeride bir yerde buradan dolu ya, bunun evin içi dolu bunlarla. Gerizekalı herifler siz, bak adamın köpeğini ne yapmışlar burada, köpeği bile bıçaklamış. Pislik herifler. Şimdi çok iyi ses dinlemem gerekiyor. Şuradan ben sesi açacağım. Dostum çok iyi ses dinlememiz gerekiyor ama donumuza sıçıyoruz bu sefer. Ha bak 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 herife bak. Hemen koştu üstümüze gerizekalı. <laughs> Gerizekalı köpek seni. Aşağılık, burada ne diyor vay canına. Bu kolaydı, bütün caddeyi aldık. Falan filan not yazmış. Okudum ben daha önce onu. Not yazmış, not. Oy falan yapmış bak bak, deli bunlar, deli, kafayı yemişler. Bu kediden daha önce korktum ben. Çok kötü korkuluyor da. Adam var mı lan? Şimdi dostum. Böyle çok dikkatli gitmemiz gerekiyor ve anahtarı bulup buradan hemen gideceğiz dostum. Daha önce burayı çözdüm ben. Anahtarı bulup gidiyoruz. Hemen anahtarı arıyorum ben hızlı hızlı. Ondan sonra gidiyoruz buradan dostum. <laughs> Hızlı hızlı anahtarı arıyorum ben, anlıyor musun? Aha da buldum. Hemen çıkıyorum bu evden. Hızlı hızlı anahtarı aldım, gidiyorum dostum. Hiç işim olmaz. Elin geri zekalılarıyla. Çünkü çok pislik adamlar. Ses kasarak gidiyorum zaten. En ufak ayak sesinde falan dönüp sıkacağım kafasına. En ufak ayak sesinde bak. Ses kasarak gitmezsen ölürsün abicim. Evet. Şimdilik temiz. Beyaz evin anahtarı, beyaz ev şuydu. Arkadan gelir mi diye korkuyorum dostum. Bir anda geliyorlar. Bıçağı sokuyorlar, anlıyor musun? Evet, ilk kapımızı açtık. Hı? Tamam, sorun yok. Üst kata bakıyorum, anahtarlar üst katta oluyor hep. Hemen üst kata çıkıyoruz.
Öldür şunu be, öldür. Alıştım artık dostum, o kadar korkmuyorum. Anahtar arıyoruz. Buradaymış anahtar, hemen çıkıyoruz. Oy oy. Ananı sikerim. Dostum saldırdı, birisi saldırdı. Cama taş attı gerizekalı. Bakıyoruz nerede, dışarıdadır o. Şurada duralım. Burada bir yerde o gerizekalı ama nerede? Arkamı sağlama alıp da duruyorum artık. Nereden geleceği belli olmuyor gerizekalının. Evet arkadaşlar. Ne? Yeşil anahtar aldık. Yeşil ev burası mı? Bakayım. Bu mavi galiba. Mavi. Abi ayak sesi geldi vallahi billahi. İşte. Abi ayak sesi geldi dedim, geldi, gördün mü? Aşağılık pislik. Aşağılık. Yeşil kapıyı da açtık. Dikkatli olacağız. Uy uy. Gidip kurşun alayım ben. Kurşun. Kurşunları almalıyız dostum. Kurşunumuz bitti mi? İşimiz bitti. Doldur lan. Ayak sesleri. Abi şu alarmdan bir bok duyamıyorum ya. Vallahi billahi. Hiçbir şey duyamıyorum ya. Şuradan bakayım. Tamam açtım ben. Elektrikleri, şarteller kapanıyor bir de. Abi tırsıyorum bir yandan da. Bakalım anahtar buralardaysa hemen gideriz. Adamları falan öldürmeden ben görevi yapıyorum dostum. Adamları öldürmüyorum. Bırakıyorum onları. <laughs> Bana ne lan el alemin. Allah gebert şunu be ya. El alemin herifinden bize ne lan? Luke. Bakıyorum hemen buraya. Bakıyorum dostum. Yok anahtar falan, gördün mü? Vallahi billahi bu ne be? Burada yoktur zaten. Burada bir tane bir çocuk olmaz. Hemen buraya giriyoruz dostum. Anam anahtar orada. Vallahi gördüm anahtarı. Ama burada herif var mı? Bu ne yapmış? Bak bak. Bak karıyı ne yapmış bak. Manyağa bak bak bak. Bağlamış oraya bak. Mavi anahtarı aldım mı gidiyoruz buradan. Alsana lan. Tamam aldık. Mavi renkli anahtarı almış, tamam. Evet dikkatlice gidiyoruz. Ananı sikeyim. Abi korkuyorum yine ya. Birden çıkınca ne yapayım ya. Geber artık istersen ben. Abi yine şartele gitti evin. Ses kasarak gidiyoruz. Yine kurşunlarımızı alalım. İyi. Kurşunlarımızı alalım. Evet arkadaşlar şimdi mavi eve gidiyoruz. Mavi karşıdakiydi. Çok sakat. Yine köşeye girelim şöyle. Abi anahtara bakıyorum hemen hızlı hızlı. Buralarda hemen çıkacağım, gideceğim buradan. Ben bu salaklarla uğraşamam oğlum. Tamamen manyak bu herifler, anlıyor musun? Kafayı yemişler. Kaçık bunlar, kaçık. Vallahi billahi bunlar delirmiş, bunlar delirmiş. Hani lan anahtar? Oğlum anahtarı şuraya bir yerde. Nerede spawn olacağını da bilmiyorum anahtarın, tamam mı? Ya burada bir cacık olmuyor dediğim gibi.
Nerede bu anahtar be? Abi hiç adam da yok burada. Neden adam yok? Şüphelendim şimdi. Ulan anahtar yok. Lan ne yapmış karıyı bak ya. Adam pardon. Adam orada küvete girmiş şey yapıyormuş. Adamı öldürmüş ya. Pislik herif. Pislik herif işte. Olsun. Adam küvete girmiş orada şey yapıyormuş böyle. Asılıyormuş. Gelmiş kafasına sıkmış adamın, görüyor musun? Ne yaptı sana o adam şimdi? He? Ne yaptı sana o adam? Bir şey mi yaptı? He? Aşağılık pislik. Lan bu anahtar nerede ya? Oğlum buradan anahtar almıyoruz mu? Ne alıyoruz buradan? Kağıt mı? Dur bakayım. Kağıt mı bir şey vardı sanki lan. Aa! Kırmızı anahtarı da aldım. Tamam buldum. Burada hiç adam da çıkmadı lan, şansa bak. Ananı sikeyim. Abi ne oldu öyle ya? Çok fena oldum ya. Kurşunum bitti. İki tane birden adam da çıkmaz ki be kardeşim ya. Böyle şans mı olur ya? Nasıl bir şey lan bu be? Ah! Dostum nasıl bir şey bu böyle ya? İki tane birden çıktı ya. Dostum zaten sıkıyorum orada. Kırmızı anahtar, kırmızı kapı nerenin? Kırmızı kapı. Dostum ses kasmazsak gebereceğiz ya. Bunlar nereden çıkacağı belli değil. Kırmızı nerede be? Dostum kırmızı kapı bu. Kırmızı kapıyı da buldum. Giriyorum dostum, giriyorum. Oy! Hepsini geberteceğiz bunlar, hepsini. Abi şuna bak ya. Her yerden bir tane adam çıkıyor ya. Her yerden bir adam çıkıyor be kardeşim. Niye etkileştiriyoruz lan? Dostum. Şu anahtar mıdır nedir? Onu bulup çıkacağım buradan. Şuna bak, yerler kan ya. Birini sürüklemişler burada ya. Vallahi billahi pislik herifler. Orası kapalıymış. Lan ne yapıyorsun lan sen? Ona ne yapıyorsun lan? Ona pisliğe bak. Bu adamlar hayvan diyor. Abi anahtar mıdır nedir? Bulalım gidelim şuradan. Bunlar beni de düdükleyecek yoksa. Abi bunlar hiç polis götü de düdüklemedim diyecek. Gelecek bizi de düdükleyecek oğlum. Dostum. Ben resmen korkmaya başladım. Ananı sikerim ha.
Bu ne lan? Abi ses geldi. Sese baktım. Arkadan geldi bıçakladı yani. Bu olur mu ya? Ne kadar karaktersiz, ne kadar şerefsizce bu adamlar ya. Kırmızı anahtarı bile almıştım ya. Dostum. Tekrar baştan başladım. Geldim buraya kadar. Burada adamı sürüklemişler. İşte o eve geldik tekrar. Şurada herif biri karıyı düdüklüyor. Şunu da kıçından vuracağım. Karı da gebermiş gitmiş zaten. Dur bakayım lan, belki buradadır anahtar. Bu adamlar hayvan dedik. Şimdi hayvan herifler bizi öldürmeden buradan gideceğiz. Şimdi arkadan gelecek o lavuk. Burada ışık ses çıkıyor. Sese ben bakarken gelip beni arkadan vuruyor şerefsiz. Kurşunum da az kalmış ama. Dur bakalım. Şimdi kurşunum bitti abicim ya. Kurşunum bitti vallahi billahi ya. Al işte ya. Abi çok. Dostum yine geldik mavi eve. Tekrar baştan başladım ben. En baştan başladım abicim. Buraya kadar geldim. Bu herif yine düdüklüyor mu bakayım. Burası orası değil mi? Kırmızı evdeydi o, pardon. Ha, burada kırmızı evin anahtarı. Hemen çıkıyorum buradan dostum. Şimdi geldik dostum. Demin kaldığımız yere şimdi geldik. Kırmızı evde. Kırmızı evde. Kırmızı evinde elektriğini açacağım şimdi. Sakat bir şey olmasın diye. Gideceğim, onun da elektriğini açacağım dostum. O da burada. Şimdi giriyoruz kırmızı eve. Ve bu görevi bitiriyoruz artık dostum. Hızlıca bakıyoruz. Burada bir şey var mı? Yok. Burası ne? Orada adam var lan. Adam var vallahi. İntihar etmiş galiba. Evet arkadaşlar. Bu herif yine düdüklüyordur bakayım. Tek kurşunda ölüyor zaten lavuk be. Evet arkadaşlar, o herifi de geberttik. Düdükleyen herifi de öldürdük. Evet, düdükleyen herifi de öldürdük. Şimdi şuraya gideceğiz. Ses çıkartacak. Oradan adam gelecek. Çıkar bakayım ses televizyon.
Dostum şimdi ne bakacaksınız? Gebertemediniz beni. Geçen el şans eseri öldürdü oğlum bunlar beni. Buradan ne okuyorduk? Bir yerden kağıt okuyorduk biz ya. Tecavüzcü Leonion'un buradan mı bir yerde not vardı ya. Ha. Tecavüzcü Leonion'un buralarda bir yerlerde. Aha işte burada not. 751'miş kod. Bir daha direkt kodu girelim abi biz. Yeniden baştan başlayıp durmayalım ya. Şuradan gidip kurşun alayım biraz dostum. Dostum bir daha bir daha başlamıyorum ya. Geçenki şifreyle aynı şifre. Ben şifre değişiyor sandım. Allah belanı vermesin senin ya. Oğlum böyle çok adamı ya. Hemen geldi. Dur lan baştan başla. Direkt gideceğim, kodu gireceğim ben. Bak şimdi ne yapayım sizi ben. Bütün evleri gezdiriyor bana, 751 kodunu veriyor. Ben de gideceğim direkt o kodu gireceğim. Bütün evleri tek tek gezdim ya. Bütün evleri tek tek gezdim. Bir tane adam geldi bana böyle. Salak gibi öldürdü ya. Gördünüz değil mi? Böyle ateş de ediyorum adama. Kurşunları yiye yiye geliyor öldürüyor beni. 751 oğlum şifre. Hani lan burada da herif var mı? Şu odaya bakayım. Kapıyı da örteceğim şimdi ha. Şimdi nasıl geleceksin içeri? Al beyaz anahtar da burada. Anahtarı bile aldım. Şimdi bilgisayara 751 gireceğim. Abi giremiyor bak, saçmalığa bak. Şimdi de giremiyoruz. Şifre de giremiyoruz. Bütün evleri gezdirecek bana ya. Daha yeni gezdim bütün evleri ben ya. Yeni gezdim ben bütün evleri. Hepsini gezdim ben evden. Bir tane herif geldi bıçakladı beni. Tekrar o kadar gidemem. Sadece bir tane adam gelip beni bıçaklıyor dostum. O kadar uzun oynayamam tekrar. Tekrar deneyeceğim lan. Kırmızı anahtarı alana kadar tekrar gidiyorum. Size göstermiyorum buraları ama ben bunu en baştan oynaya oynaya kafayı yiyorum burada ya. Kafayı yiyorum ben burada. Dostum tekrar bütün anahtarları aldım. Bütün anahtarları aldım. Kırmızı eve giriyorum. Kırmızı eve girdim. Evet, kırmızı eve girdik. Bakınıyoruz. İçeriden birileri fırtlayacak mı diye.
Burada bir kağıt olması gerekiyor dostum. Ne yapıyorsun lan Luke? <laughs> Tecavüzcüyü de geberttik. Şuradaki kağıdı okuyalım. 462 yapmışlar şifreyi ya. Şimdi buradan adamlar çıkacak dostum. Bir tane arkamdan gelecek herhalde. Gelmedi lan kimse. Şunu aç. Dostum hızlıca şu görevi yapalım bakalım ya. Ben de merak ediyorum ne olacağını ya. Evet dostum, kasayı da açtık. Şimdi bundan sonra hayatta kalmamız gerekiyor. Bir garaj kumandası diyor. Abi içeride adam yoktu. Kapı kapalıydı. Bu ne ya? Videomu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, bu sefer de böyle oldu. Bitiremedik oyunu ama bir dahakine bitireceğiz herhalde.
Don't this shit make a nigga wanna?
The Mac Daddy make ya. A Daddy Mac will make ya. Kris Kross will make ya.
Don't this shit make a nigga wanna?
The Mac Daddy.